Rabbim imanımızı kamil eylesin. Doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Yine derslerimiz her zaman olduğu gibi soru cevap şeklinde. Kader konusu tartışılan bir konu. Rabbim alnımıza yazılan her bir yazıyı iman çerçevesinden ayırmasın, hayırlı yazılar nasip eylesin. Evlatlarımıza, ailemize, dost akrabamıza, cümle İslam aleme iman çerçevesinde hayırlı yazılar yazmayı nasip eylesin inşallah. İnsan kaderinin ne olduğunu bilemez. Dolayısıyla insana düşen nedir? Allah'ın verdiği akıl, irade ve imkanlar çerçevesinde görevini en iyi şekilde yapıp Allah'a olan kulluk borcunu yerine getirip duayla Allah'tan hayırlısını istemesidir. Bela ve musibetler kader midir? Kaderi veya bela ve musibetleri üç ana gruba ayırmak lazım. Birisi doğal afetler gibi deprem, yağmur, bu tür gibi afetler. Rabbim bu çerçevede dünyanın her neresinde bir İslam alemi can kaybettiyse rahmetiyle muamele eylesin. Bunlara nedir? İnsanoğlunun gücünün yetme imkanı sıfırdır. Çünkü bir anlık bir zelzele, bir anlık bir yağmur. Ama bunun sebepleri afet önlenemez ama dediğimiz gibi yaptığımız yapı veya yaptığımız mekanın yeri önlenir. Rabbim inşallah hayırlı, helal kazançlar, helal harcamalar nasip eylesin. İkincisi insanın iradesinin kısmen söz konusu olduğu yerler. İşte trafik kaza, kazaları. Tam alın yazısı diye geçeriz ama baktığın zaman kalabalık bir trafikte yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz seksen basıp gitmenin nedir? Bir anlamı yoktur. Ya da trafik ışıklarını ezip geçmenin bir anlamı yoktur. Yani körü körüne kuyunun ağzına gidip de boş kuyuya atlayıp da bu benim alın yazım demek de nedir? Kader değildir. Yani göre göre görmeyerek başımıza gelen musibetler alın yazıdır ama göre göre bir insanın Yoktan yere gidip krediye batıp onu da götürüp zevki alemde yedikten sonra yapacak bir şey yok işte krediye bir oyun düştük yaptık demesi de nedir? Bu bir kader değil. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bize üç şeyden bahseder. Neden? Akıl, akıl, akıl. Fikir, fikir, fikir. En sonu nedir? Akledin, fikredin, sonra zikredin. Önce aklınıza geldiği şeyi ne yapmak lazım? Fikrimizde bir düşünmek lazım. Düşündükten sonra zikretmek lazım. Sözün çıktığı yer neresi? Gideceği yer neresi? Bir insan amel yaptığı zaman da nedir? Aynı şekilde biz harekete geçtiğimiz amelin sonunun ne olacağını düşünmeden dalarsak bu kader değil nedir? Bu körü körüne kuyuya dalmaktır. Rabbim muhafaza eylesin. Üçüncüsü de direkt insanın hatasının olduğu noktalardır. Bir insan alkol kullanırsa, alkollü alkollü başına bir şey gelirse, bu musibet bir şey midir, kader midir? Bu insanın körü körüne alkollü alkollü ne yapmasıdır? Kendisini belaya sürüklemesidir. Ya da bir insanın, Rabbim kimseye ev huzursuzluğu nasip eylemesin. Bir insan erkek veya kadın, Rabbim muhafaza eylesin. Eşinden dışındakiler nedir? Haramdır. Haram insanın başına her türlü belayı açar ki Resul-i Kibriya Efendimiz fakirliğin sebeplerinin başında zina gelir diyor. Bir insan kadın kıza alkole düşer, yuvası dağılır, evi dağılır, sokakta kalır, ortalıkta kalırsa Allah korusun. Bu kader midir? Bu değildir. Bu körü körüne oraya batmaktır. Rabbim inşallah cümle düşmüş kardeşlerimizi de o tür hatalardan muhafaza eyler. Düşmeyenleri de oradan uzak eyler inşallah. Allah böyle yazmış, ben ne yapayım demek doğru bir kelime midir? Az önce dediğimiz gibi bizim elimizde olmayan sebeplerden dolayı başımıza bir şey gelir. Bu nedir? Allahu Teala'nın takdiri ilahisidir. İşte bir gece kalktın, bir afet olmuş, ev yıkılmış, bark yıkılmış, adam gitmiş. Yağmur yağdı, sel oldu, her neyse doğal afetlerden dolayı ama bunlar başka konudur. Körü körüne harama bulaşıp da körü körüne hayatını karartmak da başka konudur. Hani derler ya, yukarıdan taşın başa düşmesi kaderdir ama alıp taşı başa vurmak kader değildir. Allah uzak eylesin.
Evleri, yuvaları katanların sebeplerden bazıları da nedir? Sihir olayı vardır. Çok uğraşanlar var, yaptıranlar var, yapanlar var. Allah-u Teala hem yapanı hem yaptıranı ne yapmıştır? Lanet etmiştir. Şimdi bazen soruyorlar, hocam sihir yaptıran kafir olur mu? Zaten Allah-u Teala lanet ettikten sonra sana İslam deseler ne olur, demeseler ne olur? Allah muhafaza eylesin. Bidat, hurefe bunlar nedir? İslam'da olmayıp İslam adına uydurulmuş hikayelerdir. Ne yazık ki baktığımız zaman acı ve gerçek bir durum. Biz Müslümanları gerçekten Kur'an-ı Kerim'de olanlar fazla alakadar etmiyor. Böyle bakın, gerçekten Kur'an-ı Kerim'le ilgilenen, hadisle ilgilenen, İslam tefsiriyle ilgilenen insanlar nadirdir. Ama böyle bir tane hikaye uydur, anlat, can kulağıyla dinleyen çoktur. Ya da işte mesela baktığımız zaman bugün en çok taraf olan taraflara baktığın zaman genelde hep hiç Kur'an ve hadiste olmadığı şekilde bir şey ortaya atar ve bütün millet onun etrafında döner. Kimse araştırmaz. Rabbim araştıran kullardan olmayı nasip eylesin. Hatta şöyle derler, araştırmayı bırakın, Müslüman fazla uğraşmaz. Ama Allah-u Teala öyle demiyor. Allah-u Teala ne diyor? Akledin, düşünün, fikredin. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bize İslam tefsirlerinde hocalarımız iki çeşit imandan bahsettiler. Birisi taklidi iman, birisi tahkiki iman. Tahkiki imana dediler ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın imamı, imanı araştırdı ve öğrendi. Taklidi imana da dediler ki Arif Nihat Asyan şiirde buyurduğu gibi ben abdest almayı babama su dökerekten öğrendim. Yani araştırmadım ama gördüm, öğrendim. Bize ne dediler? Siz araştırmayın, boş verin dediler. Sizi zaten aşan konular onlar. Biz söyleyelim, siz yapın, yeter. Çünkü biz söyleyelim, siz yapın dediler. Biz Allah-u Teala'nın buyurduğu akledin, düşünün, zikredin. Bir demedi ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a baktığın zaman, peygamberlere baktığın zaman hepsi Allah-u Teala'yı araştırmıştır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de kendisini bile tartışmaya yol açmıştır. Bakın, kendisini bile. Niye? İslam dini düşünme dinidir. İslam dini akıl dinidir. İslam dini fikir dinidir. İslam dini sonunda nedir? Zikirdir. Yani İslam dini araştırma dinidir. Rabbim araştıranlardan olmayı nasip eylesin. Bugün Kevin Üniversitesi'nde miydi?
Adamlar diyor ki biz sadece diyor Müslümanların, işte İspanya'daki üniversitede Emevilerin bıraktığı kitapların yüzde onuyla diyor sanayimizi güçlendirdik diyor. Bak Emevilerin bıraktığı kitapların, onlar da İslam'ın bir kolu, bir nesli, bir milletin ismidir. Bir, ama diyor tamamı bizde olsaydı atomu daha erken parçalamıştık diye bakın. İslam nedir? Bir araştırma. İşte önceki dönem ecdadın zamanındaki şeylere bakın. İmamlara bakın, yani hoca denilen insanlara bakın, Müslümanlara bakın, ilim adamlarına bakın. Mesela eskiden bir camide imam olman için, yani bu ecdadı diyorum, imam olman için iki ana dala sahip olman lazımdı. Kur'an-ı Kerim'in yanında iki ilme sahip olman lazımdı. Bunlardan bir tanesi hukuk, bir tanesi tıp ilmine sahip olman lazımdı. Biri hukuk, biri tıp. Eski bilim adamlarına bakın, astroloji, hukuk ve tıp, bütün yani matematik dediğimiz olay bütün bilim adamlarının temelinde vardı. Ama ne yazık ki bugün Müslüman gençlerde bakın, hepsi matematikten soğutulmuş şekilde, kastı olarak mı, kastı olmayarak mı onu bilmeyiz ama uyutulmuş bir nesil var. Rabbim uyanmayı nasip eylesin. Sihirin hakikati var mıdır? Vardır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de lanetlemiştir, buyurmuştur. Sihir hak mıdır? Haktır ama yapan da yapılan da dinden çıkmıştır. Ama ne yazık ki bugün bir İslam aliminin ya da bir bilim adamı, İslam alimini koy bir kenar mesela, bir bilim adamı, bir matematikçi, bir fizikçi, işte bir profesörün görmediği ilgi, bir profesör olmak kolay değil. Üniversiteden sonra en aşağı yirmi dört yirmi beş yılını alıyor. Görmediği ilgiyi bir medyum ülkemize rahat rahat reklamı yapılıp çocukların önüne seriliyor. Ama Rabbim uyanmayı nasip eylesin. Demek ki biz profesöre değil o adamlara ilgi duyuyoruz. Allah-u Teala da her ikisinde ne yapmıştır? Lanetlemiştir. Sihir yaptırmak büyük günahlardan biridir. Rabbim yapanlara da yaptıranlar da diyor lanet ettim ama Rabbim cümlemize de tövbe etmeyi nasip eylesin. Büyü, büyü vardır, sihir vardır. Bunlardan kurtulmak için ne yapmak lazım? En başta bu tür insanlardan uzak durmak lazım. İkincisi dedik ya, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim çekip İhlaslar, naslar, Kur'an-ı Kerim okuyana şeytanlar, kötü insanlar kolay kolay ama samimi okuyanlara. Şimdi Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, onlar Kur'an okuyacaklar ama boğazdan aşağı inmeyecek. Bugün biz Kur'an okuyoruz, her türlü şovunu, şovmenliğini yapıyoruz, alkış iteberi ama şeyden aşağı, boğazdan aşağı ne yapmıyor? İnmiyor. Çünkü samimiyeti yok. Rabbim samimi okuyanlardan olmayı cümlemize nasip eylesin.
Göz değmesi, nazar dediğimiz olaylar bazen evlerde veya arabalarda veya hatta ben burada görmedim ama bazı çalıştığım yerlerde, genelde sosyete bölgelerde çalıştım. Nazar boncuğu camiye takanları da gördüm. Hocam camiyi yaptırdık, nazar boncuğu takalım da nazar değmesin. İslamiyet'te bu inanç var mı? İslamiyet'te böyle bir inanç yok. Nazara karşı yapılacak şey nedir? O da yine duadır. Rabbim muhafaza eylesin. Hak mıdır? Haktır. Bir diğeri muska kullanmak caiz midir? Muska kullanmak iki çeşitli olur. Bir, insanlar Allahu Teala ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mümin ayetinde biz Kur'an'ı müminler için ne yaptık? Şifa olarak indirdik. Bir, bunlar da şifa niyetiyle takılan vardır. Ama kağıttan bir şey yine beklenmez ve şifa beklenilen yer neresidir? Allahu Teala'dır. Bazıları muska yazdırıyorlar işte evlenmek için, bilmem birisini kafasını karıştırmak için, her neyse. İslamiyet'te bu tür şeyler var mıdır? İslamiyet'te bu tür şeyler haramdır, yoktur. Yoga yapmanın hükmü nedir? Yoga, Hinduizm ve Budizm'in bizim namazın yerine geçirdikleri spor şeklidir. Korona zamanında da Rabbim bir daha öyle afatlar nasip eylemesin. Korona zamanında da bakın hastaneye düşenler varsa bilirler. Ölmüşlerimize de Rabbim rahmet eylesin. İster istemez eserler kaldı. Rabbim şifalar nasip eylesin. Korona zamanında da hastalara genelde secde usulünde bir tedavi uyguladılar. Yani karınlarına katlayarak ve yüzü yerde bir şekilde secde şeklinde nefes almayı önerdiler. Amerika'da yine bir bilim adamı açıkladı. Koronadan kurtulmanın yollarına, spor şekillerine baktığın zaman ancak namaz şeklinde bir sporu, ki o bilim adamın dediği gibi Müslümanların kıldığı bir namazda yapılan spor hiçbir şekilde vücut o şekilde hareket etmez diyor. Kulak memesine kadar hareket yaptıran bir spor diye. Hastalara bile o sporu önerdiler ama biz gittik Hindu dininin sporunu, yogasını televizyonlarda reklam yaptık ve çocuklarımıza da bunu öğrettik. Rabbim muhafaza eylesin. Demek ki İslam dininin hiçbir çerçevesinde nedir? Kağıttan, üfürükten medet ummak yoktur. Medet kuldan da umulmaz. Hiçbir kuldan, peygamberler dahi kuldan umulmaz. Ancak kimden umulur? Hazreti Allah'tan umulur. Aciz olan her şey zaten acizdir. Aciz olan acize muhtaçtır. Rabbim kendi huzurundan başka yerde boyun büktürmesin, kimseden istetmesin.
Diğer bir dersimiz abdest, taharet konusu. Rabbim cümle temizliğimizi, abdestlerimizi kabul ettiği kullardan olmayı nasip eylesin. Abdest, hükmü temizlik, hades ve hükmü temizlik denilen necaset var. Birisi gusülden ve abdestsizlikten. Bazı İslam kitaplarında baktığımız zaman kul hakkından temizlemeyi de hükmü temizlik yazar. Bir takımı da necasetten temizlenme, yani elbisemizde, namaz kılacağımız vücudumuzda pislik, etek altı tıraşı, bunlardan temizlenmek. Abdest almadan önce bir Müslümanın eğer yıkanması gerekiyorsa abdesthanede ne yapacak? Tuvalete gittiği zaman eğer özürlü değilse sol tarafa meyilli olarak oturup başını hafif yukarı doğru dikerek orada abdestini yaptıktan sonra biraz silkelenip yıkandıktan sonra kimi kitaplarda yaşının yarısı yazar, kimi kitaplarda yirmi adım yazar, kimi kitaplarda seksen adım yazar. Yürüdükten sonra alınan abdest alınırsa ne olur? Sağlam olur. Hocam ben çabuk çabuk klozette yattım, kalktım, hemen abdest aldım, çıktım ki akıntı gelmiş. Bu abdesti bozar mı? Direkt abdesti bozar. Çünkü ondan önceki hazırlığı ne yapmadık? Tam manasıyla yapmadık. Ama abdesthanede istenileni yaptım, çıktım, gezdim, dolandım ama vücut azalarımda bir iltihap söz konusu, bir arıza söz konusu. Bundan sonra akıntı olursa abdest bozulmaz. Ama ani bir hareket, yani çabuk çabuk yapılırsa abdest bozulur. Abdeste niyet etmek farz mıdır? İmam-ı Azam hariç diğerlerine göre farzdır. İnnemel a'melu bin niyet, ameller niyetlere göredir. Amel abdeste niyet ederken de ne olur? Ya Rabbi niyet eyledim senin rızan için abdest almaya, Rabbim de inşallah kabul eyler. Abdest alırken görüş farklılıkları vardır. Kimisine göre altı, kimisine göre sekiz, kimisine göre dört farz vardır. Geçerli şartı. Farzları yerine getirsem abdestim geçerli olur mu? Olur ama dedik ya, bir yere bir şeye baktığın zaman küçük hatalar büyük hataları getirir. İşte bir aracı düşünün. Bir bindiğimiz zaman motoru var, tekeri var, her şeyi var. Ama ufak bir yerinde bir arıza varsa, hafif bir aksaklık varsa o bize yolda sıkıntı getirebilir mi? Getirebilir. İbadet de aynen öyledir. <clears throat> Farz, vacip, sünnet demeden hepsini yerine getirerek yapmak en güzel şeklidir. Çünkü arızaya, hataya, yolda kalmaya götürecek bütün Sıkıntılardan uzak olmak en güzelidir. Abdest alırken dualar kitaplarda yazar. <coughs> Duası var mıdır? Duası Arapça bilmiyorum. Dua etmeden abdestim olur mu diye çok soran var. Dua nedir? Kulun Allah'a derdini arz etmesidir. Bizde bir Arapça dua hastalığı var. Ama dua dediğin nedir? Kulun Allah'a derdini arz etmesidir. Yüzümüzü yıkarken ya Rabbi şu gözlerimle baktım, namahreme baktım, harama baktım, bu affeyle diye ellerimizi yıkarken ya Rabbi işte ellerimi harama uzattımsa günahlarımı affeyle, ayaklarımla harama gittimse günahlarımı affeyle diye ne yaparız? Dua ederiz. İlla da Arapça dua etmenin mecburiyeti yok ama bizde bir Arapça dua hastalığı vardır. Arapça dua yaptığın zaman daha bir etiketli olur. Rabbim gerçekten derdimizi Allah'a arz etmeyi nasip eylesin. Misvak kullanmanın hükmü nedir? Misvak kullanmak sünnettir. Abdestte dişler fırçalanmasında misvakın yerine normal fırça kullansak geçer mi? Geçer ama misvak biraz daha sağlıklıdır. Diğeri neden, hangi maddeden yapıldığı ne kadar bellidir değildir. Ama misvak doğal topraktan yetişme bir odundur. İdrar yapan bir kimse, bunu dedik az önce zaten, boya, boyamız, ojemiz, rujumuz ve jölemiz, gençlerde daha çok makyaj olayı var. Gusle engel olur mu? Bunlar yağlı, oje yağlıdır, ruj yağlıdır, işte jöle yağlıdır. Bunlar saça ne yapmaz ya da vücuda sürüldüğü yere su geçirmez. Geçirmediği için gusüle engel olur. Bunları ne yapmak lazım? Kullanan arkadaşlar da bay olsun, bayan olsun, işte bu da çeşidi olduğu için. Tabi bayanlar oje ruj sürmez ama orada jölesi de var. Kullanan arkadaşlar ne yaparlar? Gusül abdesti esnasında onları siler. Ondan sonra kullanırsa kullanır. İslam'da caiz midir? Oje, boya, ruj bunlar haramdır. Ama yine kullanan en azından gusülden önce ne yapması lazım? Temizlemesi lazım. Tedavi maksadıyla cilde sürülen ilaçlar vardır. Rabbim cümle hastalara şifalar nasip eylesin. Doktor dedi ki kardeşim senin bu yaraya ya da bu beline ya da buraya bu kremi devamlı yapman lazım. Sürmen lazım. Burayı süre, sürdüğün zaman o zaten tedavi süresince sürdüğün için oraya eğer su vur dediyse yıkanır. Su vurma dediyse mes yapılır. Hiç mes de yapma dediyse orası ne olur? Vücuttan muaf olur.
Gözdeki lens gusülü, gusüle engel midir? Gözdeki lens, lens kullananlar vardır. Göz yıkaması gusülde zaten yoktur. Lens olsa da yoktur, olmasa da gözler ne yapılmaz? Gusülde yıkanmaz. Rabbim ezanların yüz hürmetine imanımızı kamil eylesin. Doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.